Gezegendeki en zengin ve en güvenli ülke hangisi? Amerika mı? İngiltere mi? Türkiye'nin kişi başına düşen on bin dolar gelirle seksen sekizinci sırada yer aldığı listede KATAR yüz yirmi sekiz bin dolarla dünyanın en zengin ülkesidir. Peki KATAR hep böyle zengin bir ekonomiye mi sahipti? Nasıl bu refah düzeyine ulaştılar? İzmir'in büyüklüğüyle aynı yüz ölçümüne sahip olan KATAR, Arap Yarımadası'nın doğusunda bulunan bir Basra Körfezi ülkesi. İsmini Arapçadaki yağmur kelimesinden alan Katar'ın tek kara sınır komşusu Suudi Arabistan olup diğer tarafları Basra Körfezi ile çevrilidir. Kuzeybatısında Bahreyn, batı ve güneyinde Suudi Arabistan, doğusunda Birleşik Arap Emirlikleri ve kuzeyinde İran bulunur. Tarihi biraz geri sardığımızda bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılı Katar'ın dönüm noktasıdır. Bu tarihe kadar KATAR bölgede bulunan aşiretlerle yönetiliyordu. Basit bir yaşam tarzına sahip bu aşiretler balıkçılık ve inci ticaretiyle geçiniyorlardı. Komşu ülke olan Bahreyn, İngilizlerin eline geçip Katar'dan toprak istemesiyle beraber Şeyh Muhammed bin Sani Katar'daki aşiretleri birleştirerek gücü ele aldı. Osmanlı ile yakın ilişkileri olan Katarlı emir, Türk-Osmanlı kuvvetlerini garnizon kurmaya davet etti. Osmanlı'nın bir ilçesi muamelesi gören KATAR, ekonomik açıdan en büyük gelir kaynağı olan incinin dünyada değer kaybetmesiyle zor günler yaşamaya başladı. Birinci Dünya Harbi sırasında Arap Yarımadası'nda çıkan Osmanlı isyanları ile beraber Osmanlı Arap Yarımadası'nda oldukça güç ve toprak kaybetmişti. bin dokuz yüz on altı yılında ise Osmanlı Katar'daki haklarından vazgeçti. KATAR yönetimi böylelikle zaten Arap Yarımadası'ndaki ayaklanmayı başlatan İngilizlerin eline geçti. Katar'da bin dokuz yüz otuz dokuz yılında ilk petrol yatağı bulunduktan sonra ülkenin ekonomisi artık balıkçılık ve inci ticaretiyle değil, enerjiye dayalı bir ekonomiye dönüşmeye başladı. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında İngilizler Körfez'den çekildiğini açıkladı ve bin dokuz yüz yetmiş bir yılında KATAR bağımsızlığını kazandı. Yine bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Katar'da doğal gaz keşfedildi. Bu o zamanlar petrolle karşılaştırıldığında ihracatın zor olması nedeniyle hayal kırıklığı olarak kabul edildi. Katar'ın büyük doğal gaz rezervlerini ihraç etmeye başlaması yirmi altı yıl aldı. bin dokuz yüz doksan yedide Kral Hamad bin Halifa sıvılaştırılmış doğalgazın üretimine milyarlarca dolar harcayarak Katar'ı dünyanın L N G ihracatçısı yaptı. O günden beri KATAR, dünyanın en büyük üçüncü doğalgaz rezervlerine sahip olan dünyanın en zengin ülkesi. Katar'ın yaklaşık iki milyonluk nüfusunun üç yüz bini Katarlı olup geri kalanı çalışmak için gelmiş Hindistan, Filipinler, Pakistan, Nepal, Sri Lanka gibi Güney ve Güneydoğu Asya ülkeleriyle Mısır, Lübnan, Fas, Cezayir, Filistin gibi Arap ülkeleri vatandaşlarından oluşuyor. Devlet Katarlı Araplara ayda aile başına otuz bin dolar ödüyor. Hem de her ay.
Elektrik, su ve tabii ki gaz parası da almıyor. Ülkede çalışan Katarlı neredeyse yok. Bütün işleri göçmenler yapıyor. Göçmenler içinse uygulanan asgari ücret iki yüz elli dolar. Beyaz yakalı bir orta kademe eleman yaklaşık bin dolar kazanıyor. Katar'da işsizlik oranı ise sadece yüzde dört. Arap dünyasının en büyük yayın organlarından olan El Cezire, KATAR merkezlidir ve dünyanın en önemli saygın yayın kuruluşları arasında yer alırlar. Ülke tanıtımı için fazlaca para harcıyorlar. KATAR emiri tarafından finanse edilen yayın kuruluşu El Cezire, ülkenin tanıtım ihtiyacını büyük ölçüde gideriyor. KATAR özgür bir ülke olarak görülüyor. Fakat emiri eleştirmek anayasada suç olarak kabul ediliyor. En son iki bin on iki yılında Arap Baharı'ndan esinlenerek KATAR emirini eleştiren şair Muhammed El Acami ömür boyu hapse mahkum edilmişti. KATAR iki bin yirmi iki projesiyle Dünya Kupası'nda yatırım rekoru kırılacak. Herhangi bir sportif başarı geçmişi olmayan ve iki bin yirmi ikide Dünya Kupası'na ev sahipliği yapacağı açıklanan KATAR, iki binli yıllarla beraber yaşlanmış yıldız futbolcuların uğrak yeri olmasıyla futbolda adını duyurmaya başladı. Petrol ve doğalgazın zenginleştirdiği ülke, iki bin yirmi iki Dünya Kupası için stadyum ve altyapılara iki yüz milyar dolar para harcayacak. Turnuvaya hazırlık sürecinde yeni yerleşim alanları, metro hattı ve stadyumlar inşa edilmesi KATAR için ekonomik anlamda bir sorun olarak görülmüyor. Geçtiğimiz turnuvanın ev sahibi Brezilya'nın Dünya Kupası harcamaları ise on dört milyar dolardı ve bu bile ülkede çok büyük tepkilere neden olmuştu. Gerçekte ise Katar'ın Dünya Kupası'nı düzenlemesinin nedeni ekonomik olmaktan çok uluslararası alanda sporu yumuşak güç olarak kullanmak istemesiyle ilgili. Uluslararası Futbol Federasyonları Birliği FIFA'nın yönetimi, Katar'da yaz sıcaklarının kırk beş dereceyi bulması nedeniyle turnuvanın tarihte ilk defa Kasım-Aralık aylarında düzenleneceğini duyurdu. Katar'da yeni yapılan statlarda ise futbolcuların ve tribünlerin bu sıcaklardan etkilenmemesi için son teknoloji stadyumlar inşa ediliyor. Aynı zamanda KATAR Hava Yolları Barcelona'nın, Emirates Hava Yolları, Milan, Paris Saint-Germain ve Real Madrid'in ve Etihad Hava Yolları ise Manchester City'nin sponsorluğunu yapıyor. Arapça konuşulan ülkenin resmi dini İslam. Ülkede sinagog ve kilise de bulunmakta. Kadınlarsa sosyal hayatın her alanında aktif. Suudi Arabistan'ın aksine kendi başlarına dışarı çıkabiliyorlar. Katar'da hafta pazar günüyle başlıyor. Cuma ve cumartesi günü ise hafta sonu sayılıyor. Cuma günleri özellikle cuma namazı sırasında tüm işletmeler tatil. Alkol satışı yasak. Sadece satış lisansı bulunan otellerde satışına izin veriliyor. Türkiye'ye uçakla dört dört buçuk saat civarı bir mesafede olan Katar'a giderken vize almanız gerekmiyor. Katar'ın başkenti Doha'nın simgelerinden İslam Eserleri Müzesi dünyadaki en geniş ikinci İslami sanat koleksiyonuna ev sahipliği yapıyor. Katar'ın ismini dünyaya duyuran ilk büyük proje olarak bilinen müze iki bin sekiz yılında açıldı. Kendisine ait bir ada üzerinde devasa bir alanda bulunan, çevresi avlular ve süs ağaçlarıyla çevrili olan şaheser niteliğindeki müze postmodern bir kaleyi andırıyor. Üç farklı kıtadan toplanan eserlerin sergilendiği müzenin koleksiyonunun tamamını görebilmek için en az bir tam gün ayırmak gerekiyor. Paris'in dünyaca ünlü Louvre Müzesi'nin cam piramidinin tasarımcısının imzasını taşıyan müzenin tasarımı daha ilk adımdan itibaren ziyaretçilerini etkisi altına alıyor. Dev palmiyelerle süslenmiş girişten müzeye adım attığınızda İslami tasarımın vazgeçilmezlerinden ihtişamlı bir kubbeyle karşılaşıyorsunuz. Müzenin üçüncü katı ise Osmanlı eserlerine ayrılmış durumda. KATAR dünyanın en büyük on dördüncü yatırımcısı. Katar'ın dünyada modadan gayrimenkule, finanstan sanayiye, turizmden perakendeye kadar üç yüz otuz beş milyar dolarlık yatırımı bulunuyor. Türkiye'ye yatırımlarının büyüklüğü on sekiz milyar doları bulan Katar'ın Türkiye'de sahip olduğu veya ortaklığı bulunduğu yatırımların bazıları Dijitürk, Akbank, Q N B Finansbank, Boyner, B M C gibi firmalar. iki bin on yedi KATAR diplomatik krizi, Katar'ın İran'la ilişkileri ve ülkenin yasa dışı silahlı örgütlere destek verdiği iddiası üzerine Haziran iki bin on yedide Suudi Arabistan liderliğindeki birkaç ülke Katar'la diplomatik ilişkileri kesti. Bağları koparan diğer ülkeler arasında Bahreyn, Mısır, Yemen, Birleşik Arap Emirlikleri, Libya, Maldivler ve Moritanya yer almıştır. Ürdün ise diplomatik ilişkilerinin seviyesini düşürmüştür. Körfez kriziyle birlikte Katar'ın birçok besin ithalatını gerçekleştirdiği karadaki tek sınır kapısı Suudi Arabistan tarafından kapatıldı. Blokajın hemen ardından KATAR besin sıkıntısı çekmesin diye Türkiye Katar'a kargo uçaklarıyla süt, yoğurt, tavuk ve meyve yolladı. Blokajın ilk dört ayında Türkiye'nin Katar'a olan ihracatı yüzde doksan oranında arttı. Bugün Katar'ın süpermarketlerinde birçok Türk ürünü bulunmaktadır. Aynı zamanda Katar'da Türk askeri üssü de kuruldu. Türkiye Katar'da ağırlıklı olarak inşaat sektöründe faaliyet gösteriyor. Türk şirketlerinin Katar'da toplam on dört nokta iki milyar dolarlık yüz yirmi sekiz proje üstlenmesi, Doha metrosu başta olmak üzere birçok önemli altyapı, ulaşım ve yapı inşaatlarında bulunması bunun bir göstergesidir. Dünya üzerinde yaşanacak en güvenli ülkelerden biri seçilen Katar'da güvenliğe çok önem veriliyor. Aynı şekilde Orta Doğu'nun en huzurlu ülkesi olarak kabul edilen Katar'da öyle ki evlerin kapıları dışarıdan da açılabiliyor.
Ve insanlarda kapı kilitleme alışkanlığı çok fazla yok. Yakın tarihte Katar'da eğitime büyük önem verilmeye başlandı. Öğrenci sayısı az olduğundan daha iyi eğitim olanakları sağlanabiliyor. Herkese bedava olarak verilen sağlık hizmetlerinin yanında anaokulundan üniversiteye kadar eğitim tüm KATAR vatandaşları için ücretsiz hale getirildi. Ülkenin KATAR Üniversitesi adında bir üniversitesi ve birçok yüksek eğitim kurumu vardır. Başkent Doha'da yapımı devam eden eğitim kasabası, ülkenin tüm Orta Doğu'nun en büyük eğitim yeri olmasını sağlamakta ve tüm bölgeden öğrencilerin burada toplanmasını hedeflemektedir. KATAR otuz yıl sonra enerjiye dayalı ekonominin biteceğini hesaba katarak ülkeyi bölgenin eğitim ve Ar-Ge merkezi haline getirmek için epey yatırım yapıyor. Emir'in eşi Emire Mozah tarafından yönetilen KATAR Vakfı tüm bu uzun soluklu projeyi kar gütmeden finanse ediyor. Yani KATAR bir gün gelip petrol ve doğalgaz bitince ülke kötüye gitmesin diye şimdiden insana ve bilime yatırım yapıyor.